Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün Galadon'un Golem Ordusu etkinliğini yapacağız. Biliyorsunuz artık sevgili dostlar, söylemeye gerek yok. Bu tarz etkinliklerin en kolay ve en rahat nasıl üçleyebilirsiniz onu gösteriyorum. Yine bugün iki farklı taktik göstereceğim sizlere. Hangisi size uygunsa onu kullanırsınız. Vakit kaybetmeden kanalıma da abone olduysanız arkadaşlar saldırılarımıza geçelim. Şimdi sevgili dostlar, saldırımıza geçmeden önce birkaç püf nokta var. Bunları size aktarmak istiyorum. Dostlarım, aşağıda üç tane kartal topumuz var. Onların arkasında şu boşluk bölümünde de Tesla'larımız mevcut biliyorsunuz. Hemen şuradaki kesişim noktasına bir tane kelle avcısı bırakıp oradaki girdap tuzaklarını diskalifiye etmemiz gerekiyor. Ardından üç tane büyücümüzden arkadaşlar, süper büyücümüzden buradaki kartal topunu ve arkasındaki Tesla'ları indirmemiz gerekiyor. Normalde bir tane bıraksanız bile yeterli olacakken ben maksat arkadaki Tesla'ları indireyim. Çünkü saldırının sonunda arkadaşlar orası biraz can sıkıyor. O yüzden başta bir kere de derler ya, yılanın başını kesiyorum arkadaşlar. Ardından ardından bir kaya balonuyla şuradaki üç tane X sayını indireceğiz. Tabi X sayıları hasar yerken ordu kamplarımızda inmiş olacak. Ardından kral, kraliçe, büyük koruyucu ve burada golem, atıcı ve süper atıcılarımızı yollayacağız. Direkt ordu aşağı doğru inecek. Burada büyülerinizi çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Ben zaten benim kullandığım gibi büyüleri kullanırsanız zaten saldırı sırasında anlatacağım. Çok rahat bir şekilde üçleyeceksiniz. Ondan sonra ikinci saldırı taktiğimize geçeceğiz dostlar. Şimdi şu kesişim noktasına bir tane kelle avcısı bırakmanız yeterli oluyor. Hem burada dört tane arkadaşlar girdap tuzağı da e, diskalifiye olacak. Tesla'larımıza çıkmış olacak. Hemen şuradan üç tane süper büyücümü yolladım. Şuradaki kartal topları inmeden sakın saldırıyı geçmeyin arkadaşlar. Yoksa canınızı sıkabilir buradaki kartal topları. Ardından görünmezlik büyümü hazır ediyorum. Buradaki kartal topları indikten sonra şu noktaya mouse'umu takip edin. Şu noktaya bir tane görünmezlik atacağım ve Tesla'larımız inecek arkadaşlar. Şöyle birazcık bekledikten sonra görünmezliğin etkisi geçtiği sürede bir tane daha bırakıyorum. Gayet güzel, elimden geldikçe Tesla'ların hepsini indirmeye çalıştık arkadaşlar. Gayet güzel. İki tane kaldı, hiç önemli değil. Hemen ardından dediğim gibi kar, e, kaya balonunu bırakıyorum buraya. Şuradan arkadaşlar bir, iki, üç tane golemi bıraktım. Kelle avcısından iki tane bırakacağım. Ardından kral, kraliçe, büyük koruyucuyu bırakıyorum arkadaşlar. Atıcıları vakit kaybetmeden gönderiyorum. Şu şekilde gayet güzel. Ondan sonra şu noktayı bir dondurma atacağım. Biliyorsunuz ne yaptı? Hemen tekli cehennemler benim kaya balonu ve golemime kilitlendi. Ardından bir tane daha gönderiyorum ve iki tane arkadaşlar zehir büyüsünü klan kalesine atıyorum. Vakit kaybetmeden bir öfke büyüsünü şu noktaya atacağım arkadaşlar. Ve bir tane daha dondurma atacağım. Vakit kaybetmek istemiyorum. Gayet güzel. Şöyle hızlı bir şekilde aşağı doğru inecekler. İnsinler. Sağ tarafa da kraliyet şampiyonluğu bırakacağım. Buraya bir öfke büyüsü daha atıp e, merkez bina indiği gibi arkadaşlar büyük koruyucumun özelliğini kullanıyorum. Şu noktaya Etkisi geçsin abicim. Şu noktaya bir tane daha dondurma atacağım. Hızlıca insinler. Abicim şuradan normalde golemler aşağı doğru gelir. Gelmedi bu sefer. Direkt benim askerlerime kilitlendi. Daha iyi oldu benim için arkadaşlar. Kraliyet şampiyonuna ilerlerse iki tane de hemen hızlıca arkadaşlar kelle avcısını kralı gönderiyorsunuz. İnmiş oluyor. Bu kadar basit aslında. Bir tane iskelet büyüsü bile arttırdık arkadaşlar. İsterseniz ikinci saldırıda kullanacağımız gibi buraya bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, iskelet büyüsünü direkt kaya saçar inmiş oluyor. Ondan sonra kraliyetin özelliğini salla bunları da. Bunları da gönder. Tertemiz üçlemiş olduk arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde üçleniyor bu düzen. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden ikinci saldırımıza da geçelim dostlarım. Bence ikinci saldırı bir, tak, bir, bir tık daha kolay arkadaşlar. Hatta kaya balonunu bile kullanmayacağız. Gelelim ikinci taktiğimize dostlarım. İkinci taktik de birinci taktiğe çok benziyor ama birkaç farklılık var. Burada kaya balonu yerine büyük koruyucu havalan göndereceğiz. E, X ayların olduğu kısma. Demiştim ki ikinci saldırıda kullanacağımız buradaki iskelet büyülerini ilk başta buraya gönderiyoruz. Direkt arkadaşlar bu kaya saçar inmiş oluyor. Ardından burada yine aynı şekilde hangi YouTuber'ı izlerseniz izleyin arkadaşlar. Buraya bir tane büyücü kullanıyorlar arkadaşlar. Bu aslında yanlış bir şey. Çünkü arkadaki Tesla'ları indirmek gerekiyor arkadaşlar. Bazen büyüleri istediğimiz gibi atamayabiliyoruz. Bir karo dışarıya atarsak arkadaşlar saldırı kaymış oluyor. Burada askerlerimiz ciddi oranda hasar yediği için sonra Tesla'lar e, son noktayı koyuyor arkadaşlar. Bu yüzden ben en başta Tesla'ları yine alacağım ilk saldırı taktiğindeki gibi. Ardından sağ tarafa bu sefer arkadaşlar kraliçe ve golem yapacağız. Şimdi ilk başta arkadaşlar ne yapacağız? Vakit kaybetmeden şuradan koruyucu direkt havadan şu şekilde yollayalım. Ardından şuraya bir tane iskelet atacağım. Şu masumun olduğu kısmı yani sola doğru biraz daha yatkın atarsanız daha iyi olacak arkadaşlar. Havan vursun, hiç problem değil. Yine aynı şekilde şuradan bir tane gönderiyorum. dört tane girdabım açılmış oldu. Ardından büyücülerimi gönderiyorum. Hızlı bir şekilde şu kartal topları in, kartal topları insin arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere sol taraftaki e, kaya saçar da inmiş oldu. Artık ondan sonra işimiz kalmadı, kalmadı orasıyla. Güzel insin. Orası zaten koruyucu çok güzel bir şekilde iş yapacak. Şuraya bir görünmezlik atacağım arkadaşlar. Hızlıca kartal topunu indirdik. Bir tane daha görünmezlik yollayacağım. Güzel bir şekilde. Bu sefer tüm X'leri, e, Tesla'lar iniyor mu? Evet. İnmedi, bir tane kaldı. Problem değil dediğimiz gibi. Şimdi şuradan bir golemi bırakacağız ama arkadaşlar dikkat edin, şu şekilde bırakırsanız hemen buradaki dev bombalar hop egale olmuş oluyor ve X ayını ardından iki tane de kelle avcısını bırakacağız. Şuradan bir golem ve bir golem de bıraktık mı tamamdır. Şuradan askerlerimizi gönderebiliriz arkadaşlar. Kralı da buradan göndereyim. Şimdi gelelim buraya. Hemen hızlıca şuradan bir iki zehir attık, gayet güzel. Şuradan bir tane daha dondurma atabilir miyim? Süpersin. En azından arkadaşlar burada kaya saçar ve e, tekli cehennemleri dondurmuş olduk. Bir tane daha atacağım ve bir öfke büyüsüyle taşlandırmak istiyorum. Bakın kaya balonu ve kraliyeti daha kullanmadım bile arkadaşlar. Belki kraliyet şampiyonu bile kullanmaya gerek kalmayabilir. Bu ordu taktiğinde şuradan bir dondurma daha atacağım.
Gelsinler. Bir öfke büyüsü daha atayım şu şekilde. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Merkez bina inmiş oldu zaten. Şu şekilde bir tane daha dondurma atacağız arkadaşlar. Tamam mıyız? Tamamız. Şuradan aslında arkadaşlar kraliyet şampiyonu kullanırsanız sizin için bir tık daha iyi olabilir. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü burada kraliçenin hasar yedi. Kraliçeye destek çıkmak için kraliyet şampiyonu şu noktadan bırakırsanız en azından sa- saldırınız daha sağlıklı gitmiş olabilir. İsterseniz bırakmayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. İki tane kelle avcısını da buraya gönderdim. Güzel bir şekilde oradaki seksen seviyeyi erittiler ya. Bildiğiniz erittiler. Şuradan bir dondurmamızı arttırdık bile arkadaşlar. Kraliyetin özelliğini kullanayım. Tak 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 tak. Bitti. Bir buraya da hediyem olsun Guts'ın G'sine. Bunu da yolluyorum. Bu da hediye olsun ona. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hani kraliyeti bile son dakikaya kadar kullanmadık. Kaya bolunu kullanmadık. Ardından arkadaşlar bir dondurma büyüsü bile arttırdık. Dediğim gibi bu şekilde kullanırsanız arkadaşlar saldırı taktiğini, özellikle arkadaşlar özellikle şöyle bir tekrar oyna diyelim. Tekrar oyna diyelim. Şurada donduracağınız zaman arkadaşlar dondurmaları normalde bir tanesini tam şu ortaya bırakın. Dördü donacak. Bura ilk iki cehennem kulesi indikten sonra arkadaşlar şu noktaya atsanız arkadaşlar merkez bina ve arkasındaki inmiş olacak. Ve üçüncü dondurma noktasında arkadaşlar şuradan bırakırsanız en azından arkadaki kaya saçar donmuş olacak. Dondurmalarınızı bu şekilde kullanın. Öfke büyüsünü artık söylemeye gerek yok arkadaşlar. Direkt ordunun toplu olduğu kısma yolluyorsunuz. Köy inmiş oluyor. Bu kadar basit aslında. Savaşı bitir diyorum. bir milyon ganimetiniz şimdiden size hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hani saldırıları, mücadeleleri yapın. Burada bir tane inşaatçı iksiri beleşten gelecek arkadaşlar. Bir de ilkel arka planı var biliyorsunuz. Her türlü arka planı aldığım bir tane köy var. O İlker. İlker değil lan. İlkel. Pelteklere şimdiden Allah sabır versin. Ne kadar zormuş. Ben bile söyleyemedim lan. İlkel arka planı da alırım artık. Onun dışında başka da bir şey yok. Bir sürü etkinliğimiz, mücadelemiz var. Bunları da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Demiştim ki her türlü etkinliği, mücadeleyi yapın arkadaşlar. Ne demiş atalarımız? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir dostlarım. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel de bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Adios amigo. Bye bye.